Bugün burada Ankara İl Başkanlığımızın ev sahipliğinde 2024'e doğru Diyar Diyar Anadolu genişletilmiş bölge istişare toplantılarımızın sonuncusunu Ankara, Kırıkkale, Çankırı, Kastamonu, Bartın, Karabük, Zonguldak, Düzce ve Bolu illerimizin katılımlarıyla gerçekleştiriyoruz. Bu vesileyle toplantımıza katılan her bir dava arkadaşıma hoş geldiniz diyor, saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Dün FETÖ'nün desteğiyle partimizi ele geçirmeye çalışanlar hasbelkader genel başkan olsalardı, bugün Türkiye'nin ne halde olacağını düşünmenizi, değerlendirmenizi istiyorum. Biz 54 yıllık siyasi bir partiyiz. Türk siyasetinin ulu çınarlarından birisiyiz ve bizim üzerimizden tanklar geçti. Tabutluklarda sınandık, işkencelerde sorgulandık. Ama bugün elhamdülillah bu ülkenin, bu devletin rotasını Kızıl Elma'ya, Turan'a çeviren bir liderimiz var. Kendi 4 yıllık partilerinde, 4 yıllık partilerinde nelerin olup bittiğini görüyorsunuz. Adeta her birisi bir utanç vesikası. Bunların derdinin ülkeyi yönetmek, ülkeyi selamete çıkarmak olmadığını net bir şekilde görmüş olduk. Hala orada bir şekilde size, bana, bize kızmış, kızdığı için orada yer alan dava arkadaşlarıma üzülüyorum. Milliyetçi Hareket Partisi iyi yönetilmiyor diyorlardı. Milliyetçi Hareket Partisi'nde işler iyi gitmiyor diyorlardı. Ve her kongrede, her kurultayda bazı dava arkadaşlarımızla istismar ederek imza toplayıp genel başkan adayı oluyorlardı. Kendini ülkü devi görenlerin sağında LGBT'yi savunanlar oturuyor. Solunda terörist başı Öcalan'a ev hapsi isteyenler oturuyor. Sizin yaptığınız ülkücülük batsın. Siz ülkücülük değil, türkücülük bile yapamazsınız.
İsrail ve Filistin arasında yaşanan çatışma, İsrail'in en acımasız savaş koşullarında bile başvurulmayan yöntemlerle Filistinlilere saldırması, insan haklarını hiçe sayan soykırımcı saldırıları insanlığı ayağa kaldırması gerekirken maalesef en büyük tepki yine sadece bizden gelmiştir. Şanlı tarihinde her zaman mazlumun yanında olan Türk devleti ve Türk milleti Gazze'deki vahşete tepkisiz kalmamıştır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ve devletimizin ilgili birimlerinin, kurumlarının diplomatik çabalarının sonuna kadar arkasındayız. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin İsrail'e meydan okuduğu sözlerinin sonuna kadar arkasında ve milliyetçi ülkücü hareket olarak liderimizin bir adım yanı başındayız. İlk kıblemiz Mescid-i Aksa ve Kudüs bizim değerimiz ve vazgeçilmezimizdir. Milliyetçi Hareket Partisi üzerine hesap yapanlar, sözde anket firmalarıyla toplum mühendisliğine soyunanlar, partimizin oyunu %3'lerde 5'lerde gösterenler, milletimizin gönlündeki üç hilal sevgisini yok edememiş, milletimizden sandıkta hak ettikleri tokadı yemişlerdir. Gönüllerini dağdakilere, akıllarını küresel dostlarına kaptıran CHP'de genel başkanın adı değişse de Atatürk maskesi altında Türk ve Türkiye düşmanı bölücülerle el ele, kol kola olma geleneği değişmemiştir. Eskisinin de yenisinin de terörist Demirtaş'a, Sorosçu Kavala'ya selam gönderme yarışına girdikleri kongre sonrası yeni genel başkan eskisini aratmamıştır. Mecburen Türklerle aynı toprakları paylaşıyoruz diyen bölücü terör örgütüne övgüler düzen bir şarkıyı seslendirdiği videoyu tam da Cumhuriyetimizin 100. yılında 29 Ekim'de paylaşan sözde sanatçı müsveddesinin elini öpmüş ve bundan da gurur duyduğunu ifade etmiştir. Yani anlayacağınız CHP'de değişen hiçbir şey yoktur. Cumhur İttifakı'nın yerel seçimlerde başarılı olması milletimizin 5 yıldır özlemini çektiği belediyecilik anlayışına kavuşması gerekmektedir. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak 2024'e doğru diyar diyar Anadolu temasıyla Sayın Genel Başkanımızın talimatlarıyla başlattığımız çalışmalarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Halka hizmet etmenin ilk adresi mahalli idareleri Milliyetçi Hareket Partisi'nin üretken belediyecilik anlayışıyla buluşturarak yönettiğimiz şehirleri mamur hale getireceğiz. Hedefimiz yeni yüzyıl, lider Türkiye ve üretken belediyedir.
Milliyetçi Hareket Partisi Ankara İl Başkanımız bugünün anısına hem divana hem il başkanlarımıza.
Önümüzde odaklandığımız önemli bir tarih var. 31 Mart yerel yönetimler ve mahalli idareler seçimi. Bu salondaki coşku bizlere gösteriyor ki Milliyetçi Hareket Partisi olarak tüm teşkilatlarımız büyük bir kararlılıkla bu tarihe hazırdır.
Genel Başkan Yardımcımız, Çankırı Milletvekilimiz Sayın Pelin Yılık Hanımefendi'ye bu özlü değerlendirmeleri için çok teşekkür ediyorum.
Mecnun Leyla'sını arar, Aslı saçlarını tarar.